Arkadaşlar, video çok kısa sürebiliyorum. Normalde video çok uzun ama çok böldüğüm için video çok kısa oldu. İyi seyirler diliyorum.
Rakibin eline vermece oynuyorum şu anda. Ay ay amına koy. Hadi topu aldım. Gidiyorum. Amına koydum. Hop. Hay ananın amına.
Hay ananın amına koyayım ya.
Aldım topu. Bakkala gitti, ekmek aldı. Ya nasıl faul? Amına kodumun nigas. Hop, bakkala git, iki ekmek al. Ya amına ne oluyor? Adamı topu aldı. Hadi adamı vur vur. Ananı sikeyim senin. Hadi vur. Gol! Böyle rakibin eline vereceksin. Tıp yola aldım, işi koydum. Ya yanlış söyledim galiba. Hop amına koydum, hadi bakkala git, iki ekmek al hadi bakayım. O ananı sikeyim lan. Rakip elimize verdi amına koyayım. 2-1 2-1. Daha önde değiller, daha önde değiller. Hadi. Hadi. Ananı sik. Ya amına koydum, nasıl oluyor benden topu? Hayır amına koyayım ya, yine yedik yine amına koyayım. Ya ben böyle takımın anasını sikeyim amına koyayım ya. Hadi. Ananı sikeyim. Pas gel, pas gel. Amına koyduğumun malı. Ya nasıl topu alabiliyorum benden? Ne? Nasıl gol amına koyayım o? Direkten sekmedi mi? Şarkıyı da kapat, telif yiyeceğiz amına koyayım. Zaten 100K izlenen videomdan da telif yedim. Hadi ananı sikeyim. Ya nasıl gol değil amına koyayım. Hadi ananı sikeyim, nasıl şut bu?
Taca gitti top.
Ya senin kaybedeceğin topu da seni de. Zenci, pas gel zenci. Kaleci de Kameni'ye benziyor amına koyayım. Hop. Rakip pazara gitti, ekmek aldı, gol. Amına koydum. Ne oldu? Böyle bakkala gidersiniz işte. Amına koduklarım. Topu ebesinin amına dikti. Ananı sikeyim.
Rodallega. Rodallega! İnanılmaz! İnanılmaz bir gol!
Ağladı kaleci.
Ya nasıl topu alabiliyorsun amına kodum? Ben çalım attım zaten. Hop hadi bakayım. Gel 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 gel. Hoppa. Gel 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 gel. Ya nasıl çalım yemiyorsun amına? Ya gel buraya, gel buraya amına kodum, gel buraya. Ya senin o ayağını sikeyim. Hadi. Amına koyayım. Ananı sikeyim. Helal lan. Ya baba asist yaptı baba. Oğlum adam niye görünmüyor amına koyayım? Ya böyle baba pro olacaksın, kazanacaksın işte babu. Ya amına kodum ne deniyor ha? Heh, şekil şukulu yaptın. Topu aldım amına koyayım. Gol de attım amına koyayım. Ya bala götü atıyor valla. Baba Pro kazandılar. Baba Pro'lar kazandı. Baba Pro'lar. Baba MVP ya. Şuna bakar mısın ya? Taşlaktan yürüyemiyor baba ya. Neyse ya, bu kadar olsun. Artık yani bu kadar. Yani fazla uzun oldu herhalde. Keseceğim ama buraları. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Uzun zamandır da zaten video gelmiyordu. Video atmaya devam edeceğim. Hadi bay bay. Büyük taş yaktılar. Hadi bay bay.